Gitti mi? Boşta o herhalde.
Ben onunla balık tutamadım ha.
Toru getir toru.
Niye görünmüyor?
Çıkacak şimdi orada.
Ağır mı?
Oya ot falan olmasın.
Oo abi çok büyük.
Ne diyorsun sen ya?
Aa gördüm ucunu.
Dur.
Aa orada. Orada orada o taraf.
Oğlum abi buraya getirsene.
O tarafta.
Getiriyorum, dur getiriyorum.
Nereye getiriyor?
Oraya doğru getir.
Of of.
Hop.
Ana ağzına. Çekiyor mu kanka?
Gel gel Ahmet şuraya gel. Toru ver.
Getir, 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 getir.
Oo yavruya bak.
Getir.
Tamam daha burada. Demek ki al işte.
Balık yokmuş.
Ha kaldır kaldır çabuk.
Nerede balık yok?
Geliyor da korkma.
Ay maşallah.
<laughs> Tam gideceydik ha.
Hay yavrum.
Yani büyük de değil o.
Büyük iyi iyi.
Abi sen iyi yutmuş ha.
Ördeğe benziyor yani.
Değil mi?
Onu çıkaramam. Sen şimdi pez olmadan.
Ahmet şeyden pense gitsene.